İyi haberlerle dönüşünüzü bekliyor olacağım.
Kimdir sultanın huzuruna çıkmak isteyen?
Kadı Fazıl dersiniz. Kapandı dediğimiz yollar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün akşam Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin 29. bölümü yayınlandı. Dizinin reyting sonuçları. Totalde 4. yer. AB'de 5. yer. ABC 1'de 6. yer. Dizi bir hafta önce başlasaydı reytingleri daha iyi olabilirdi ama pazartesi diziler açısından önemli ve aldığı oranlar normal. Dizinin gelecek hafta daha güzel reytingler alacağına eminim. Selahaddin atıldığı kuyuda tükenmek üzeredir. O hayat mücadelesi verirken Lord Balian da ölüm döşeğindeki abisi Hugh'un çağrısıyla İbelin'e gelir. Abisinin İbelin'de kalması yönündeki ısrarlarına kulak asmayan Balian, geri dönmek üzere yola çıkar. Fakat yol onu Selahaddin'in olduğu kuyuya getirir ve Selahaddin'i o kuyudan kurtarır. Mısır'ın meşhur İnşa Divanı Reisi Kadı Fazıl, saraya gelir ve Nureddin'le görüşerek onu Dırgam'a karşı Şaver'i desteklemesi için ikna etmeye çalışır. Diziyle ilgili bilgiler için kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.